Cannes'da ödül alan filmler teker teker ülkemizde vizyona giriyor ve biz Çok Film Adamlar olarak Altın Palmiyeli Titan'ın ardından en iyi oyuncu ödülü alan filmi sizler için de masaya yatırıyoruz. Dünyanın En Kötü İnsanı, Norveçli yönetmen Joachim Trier'in Oslo üçlemesinin sonuncusu. Filmin yazarı ve yönetmeni erkek olan cesur bir kadın filmi. Filmdeki kadın ise oyunculuğu ile filme Cannes Film Festivali'nde en iyi oyuncu ödülünü kazandıran Julie rolündeki Renate Reinsve. Oyunculuğu ile bizce ödülü sonuna kadar hak eden başarılı aktrise Andris Danielsen Lie ve Herbert Nordrum eşlik ediyor. 12 parçadan oluşan bir film olan Dünyanın En Kötü İnsanı, Julie'nin 20'li yaşlardan 30'lu yaşlara uzanan öyküsünü ele alıyor. Yapacağı işten aşık olacağı adama dek hayatının her alanında kararsızlık ve arayış içinde olan Julie, tatminsiz bir kadındır. Sevgilisinin kariyerinin gölgesinde kalan ve annelik baskısı yaşayan Julie, kanat açtığı yeni ilişkisinde de aradığını bulamayacaktır. Film her ne kadar kadın penceresinden ele alınsa da film Julie'nin de mensup olduğu jenerasyonun doyumsuzluğuna tutulan bir ışık gibi. Julie, Y kuşağının tipik bir örneği olarak kendini gerçekleştirme yolculuğunda elindeki imkanları cömertçe savuruyor. İçinden geçtiği hayatları ve yaşanmışlıkları umursamadan tüketiyor. Günün sonunda hayal ettiği nokta ile vardığı nokta arasındaki dramatik fark ortaya konuyor. Filmde çeşitli diyaloglarla ve Lynch'ten esintiler taşıyan gerçeküstü sahnelerle müreffeh batı toplumlarında bile kadının sıkıştırıldığı dar alana işaret ediyor. Baba, sevgili, evlat üçgeninde kalan kadının hadım edilmiş rolü gerek durumlarla gerekse Julie'nin çıkışlarıyla gözler önüne seriliyor. Julie'nin enerjik ama dengesiz ruh hali, arzularını gizlemeden yaşaması ve özgürlüğüne olan bağlılığı filmi Woody Allen tarzı bir komediye dönüştürse de izleyicileri buruk bir son bekliyor. Bol bol Oslo havası soluyup Renate Reinsve'nin ödüllük oyunculuğunu izleyeceğiniz Dünyanın En Kötü İnsanı Türkiye seyircisine de epeyce ilgisini çekmiş gibi görünüyor. Özellikle filmin ele alındığı Y kuşağının özel ilgisini salonlarda hemen fark ettik. Belli ki izleyicimiz bu filmde kendinden bir şey bulmaya hevesli. Çok Film Adamlar olarak dünyanın en kötü insanını tereddütsüz tavsiye ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. İncelememizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.